Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir duyuru. Videolarımızı izleyen büyük bir kitle kanala abone değil. Videolardan daha hızlı haberdar olmak için kanala abone olup videolara like atıp çanı açarsanız çok mutlu olurum. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Kim daha hızlı, çita mı yoksa dünyanın en hızlı arabalarından biri mi? Bir insanla ayıyla dövüşte kazanabilir mi? Kaplan dünya
Oh. Oh, oh yes, işte bu, işte bu, işte bu.
rekortmeni yüksek atlamacıyı yenebilir mi? Hepsinin cevabını vereceğiz. Ve dünyanın en güçlü adamıyla başlıyoruz. Yarışmacımız iki yüz yirmi yedi kiloluk bir aslanla ip çekme yarışında gücünü test etmeye hazır.
Mümkünatı yok.
Oha!
Son sözlerin nedir?
Başlayalım.
Kaplan daha güçlü değil mi aslandan ya?
üç, iki, bir,
Ne infosu geldi orada? Aslan daha güçlüdür mü dedi biri.
Hayır, kaplan daha güçlü değil mi aslandan dedim. Yarıştırmak için.
Kaplan evet daha güçlüdür ama yani burada güç önemli değil. Şu an burada herhangi bir şey, herhangi bir hayvanı bir insan yenemez kanka. Mümkünatı yok.
bir, başla! Evet, start verildi.
Şaka
Şu an o çekmiyor ki oğlum ciddi bir şekilde. Şu an bildiğin muhtemelen aslan oyun falan oynuyordur ya.
gibi ya. Ağzını gördün mü? Vay canına.
Ne kadar güçlü.
İnanmıyorum.
Dünyanın en güçlü adamının gücü şu an karşısındaki aslana yetmiyor.
Hey, ne yapıyor bu şimdi? Aslan arkasını mı döndü?
Brian'ı yormaya çalışıyor sanki. Burada Brian'ı uçak çekerken görüyoruz ama şu anda bu aslanı yerinden kıpırdatamıyor bile.
Oğlum uçak çekiyor adam, bunu nasıl çekemez kanka, delireceğim. Kanka düşünsene bir gün Turkish Airlines'e gitmişsin, tamam mı böyle? Almanya'ya gideceksin. Yavaş yavaş hareket ediyor böyle, kızgınsın tamam mı? Amına koyarım işte bu uçak niye kalkmıyor falan kanka. Bir çıkıyorsun aşağıya bir tane adam almış sırtına Kratos gibi yavaş yavaş götürüyor uçağı, bak ruhum çekilirdi ya. Nasıl uçak çekebilirsin be birader ya?
Oh!
Aa!
Karşı koymaya başladı.
Brian başaracak gibi.
O çekiyor.
Ya tamam. Pekala. Bir metre falan kaldı. Çok az kaldı. Brian çok az kaldı. Ah!
İşte bu.
Brian kazandın. Brian tebrik ederim.
Evet. Brian kazandı.
Eğlendin mi? Ha, tamam.
Oo.
Ha, o zaman şey. Aslanla
Ağla. <laughs> Ağla G G ez. Ez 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 çerez mayonez. Ağla kudur kudur amına koyayım.
konuşmam peki. Bu insanla hayvanların karşı karşıya geleceği yedi etabın sadece ilkiydi.
Sit. Otur.
Şimdi de sırada dünyanın en yükseğe zıplayan adamı var.
Aa kaplan.
Şaka değil.
Darius mu?
Darius'un bu alanda Guinness Dünya Rekoru var.
Darius.
Yaşayan sekiz milyar insanın hiçbiri ondan daha yükseğe zıplayamıyor.
Ulti atarken
Potanın kralı Darius.
Ve şimdi bu kaplanla yarışacak. Bakalım kim daha yükseğe zıplayacak?
geliyor.
İnsan mı?
beş kanamayla atlarsa bu arada
Hayvan mı?
İnsan takımı hadi.
kazanamaz.
Şu muhteşem yaratığa baksana. Ondan daha yükseğe zıplayabilir misin?
Yalan yok. O dört metre zıplarsa ben de zıplarım.
Aa, gördün mü nasıl da bakıyor.
Oo, aynen.
Seni resmen inceliyor.
Bu bir tehdit mi?
Ha, dilimizi bilmiyor. O zaman başlayalım mı? Bu eti kullanarak zıplamasını sağlamaya çalışacaklar.
Göster kendini Luna.
Ya eti istiyor.
Hadi bakalım, zıplayacak gibi.
Kaplan ne kadar zıplayacak?
Oh! Şaka gibi.
Oh. Onu daha yüksek koysaydınız.
Şimdi eğer bir şekilde kaplandan daha yükseğe zıplayabilirsen
Oğlum ama eti buraya koy. Şu eti şu koysana şuraya, bak neler yapıyor şuradan. İki atlayış yapıp bir kere nasıl sıçrıyor bir gör.
kendi dünya rekorunu da kırmış olacaksın. Bu yüzden hedefi üç metre yirmi sekiz santime değil üç metre yetmiş üç santime koyuyorum.
Bence de.
Yani Guinness dünya rekorundan tam iki buçuk santim daha yükseğe. Eğer hedefe dokunmayı başarırsa hem kaplanı ezip geçecek hem de yeni bir dünya rekoru kıracak.
Bence olur ya. üç yetmiş üç mü?
Öyle mi?
Neden olmasın?
Açık konuşayım, Darius yalan söylüyor.
Yalan yok. Şu an dediğim yalandı.
Ama bak. <laughs> İnsanüstü bir yetenek gerekiyor bence.
Evet.
Dünya rekoru denemesi için hazır mısın?
Hadi.
Bakalım dünya rekorunu kırabilecek mi?
Senin için Luna.
Başarabilecek mi?
O ağır çekimi vermeyin. Öyle bir şey pek mümkün değil ya.
Ha!
Vay amına koyayım.
Oha. Ebenin amı kanka adam. Beyler bir şey söyleyeceğim, bu gerçekten normal değil. Bu, bu, bu insan olamaz oğlum. Bu nasıl bir sıçrayış kanka? Bu ne oğlum? Ben böyle bir göt oluş görmedim. Bak harbi söylüyorum, hiç böyle bir şey ucuna.
İnanmıyorum. Gerçekten başardı. İnanamıyorum.
Adam birinci kata zıpladı.
Luna, buna ne diyeceksin bakalım?
Kanka ne birinci kata benim susurlukta atladım, evin camından girer ya şu an. Dalga geçme, bu nasıl bir sıçramak oğlum, dalga mı geçiyorsun?
Moruk, tarihte senden yükseğe zıplayan
Kanka bu böyle bir şey oğlum, adam yaylanıyor oğlum bildiğin ya. Abi siyahilerde böyle bir genetik var gerçekten ya. Siyahiler doğuştan atletik abi adamlar. Çok tanrı vergisi işte abi ya.
yok. Rahatlığa baksana.
Aa, daha da yüksek olabilirdi. Yalan yok Jimmy.
İnanmıyorum. Ne adam be?
Bence daha yüksek de olabilir.
Az önce dünya rekoru kırdı. Daha yüksek olabilirdi diyor. Brian aslanı yendi. Darius da kaplanı. Hayvanlar fena mağlup oluyor.
İnsan takımı.
Bana kalırsa insan takımı sıradaki yarışmada çok daha zorlanacak. Şu anda boğa arenasındayız. Bu da baba.
Ne yapacak?
Merhaba.
Baba boğa binicisi.
Kesinlikle.
Arenaya üç tane boğayı salı vereceğiz.
Üç mü?
Mümkün olduğu kadar çok para çuvalı taşıman gerekiyor. Hem de arenanın diğer tarafına kadar. Bu sırada üç boğa da seni kovalıyor olacak. Önümüzdeki üç dakikada kovaya attığın her dolar senin.
Hazırım Jimmy.
Bol şans. Boğaları gönderin.
Boğalar geliyor.
Baba lütfen ölme.
Bu adam kayıtlar hepsini.
Boğalar kapıdan fırladı ve üstüne gidiyorlar. Tamam. Ha, kovalıyorlar. Ah, ha, yanından geçip gittiler.
Parayı al baba, durma. Devam devam. Aa, şapkası gitti.
Şimdiden on bin doları oldu bile.
Baba tam arkanda.
Boğalardan daha ne kadar kaçabilecek ama.
Hadi bakalım.
İki çuval daha aldı.
Tam arkandalar.
Koş baba koş.
İnanmıyorum.
Oğlum şu üçlünün içinde bir tane bile ghost yok mu ya? Bir preset, bir pasif vur, bir ghost at, bir şey yap. Oğlum niye bu kadar yavaşlar bunlar ya?
Normalde çok hızlı değil mi oğlum bunlar?
Ben o boğaların yakınında olsam korkudan ölürdüm.
Aa, bize doğru geliyorlar ama.
Ah!
Aa!
Hey, durun, hey, onu kovalayın, beni değil, beni değil. Bu sırada baba her nasılsa gülüyordu. Hem de boğalar ona doğru koşarken.
Bu adam her biri altı yüz seksen kilo ağırlığındaki üç boğadan kaçıyor ama hala sakin.
Şimdi kafasına dokunacağım.
Farklı bir strateji deniyor ve boğaları korkutmaya çalışıyor.
Zor değil.
Kendime not, bu yarışları profesyonellerle yapma. Adam etabı kolayca geçti. Vay be, başardı.
İşte oldu, kazandın.
Tebrik ederim, elli bin kazandın.
Teşekkür ederim.
Bu parayla ne yapacaksın?
Kamyonet alacağım.
Ya neden hiç şaşırmadım. Ama bu videonun ilerleyen dakikalarında bir yarışın sonucu sizi çok şaşırtacak. Sıradaki etabımızda vücudumuzdaki bütün kemikleri kırabilecek iki yaratık var.
Ben şaşırdım daha ben şaşırdım.
Evet Nick, kapıdan geçelim hadi.
Hiç görmüyorum. Ödüm kopuyor.
Bu Nick. Kendisini dünyanın en hızlı adamıyla yarışından hatırlayabilirsiniz. Bir buçuk kilometre önce başlamasına rağmen yine de Noah Lyles'a yenilmişti. Ve bugün biraz daha
Bir buçuk kilometre önceden başlamasına rağmen.
Toprağa getirmişler.
tehlikeli bir etapta ona ikinci bir şans vereceğim. Şu anda önünde önce...
Hayır olmaz. Elimi hayatta sürmem.
Ba- bana güven, bana güven.
Yo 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 yo.
Şu an önünde... Moruk, bak hey, görüntüyü izleyince saçmaladığını sen de göreceksin.
Kanka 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 bak ben ben.
Güven bana.
Bu ne ki kanka?
Hey, yüz bin dolar para var.
Tamam.
Noah Lyles'a yenilmişti. Yani zavallıcık bol para görmeye alışık değil tabii.
<laughs> Doğru, yenildim.
Önündeki yüz bin doları kazanmak için ringde ikisinden biriyle bir dakika geçirmen gerekiyor.
Aha.
Göz bandını çıkar. Rami tam iki yüz yirmi yedi kiloluk bir sumo güreşçisi.
Tamam iyi de neden böyle yapıyor peki?
Evet. Ya da arkanı dön. Ya da bir dakika
Ben ayıyla geçiririm.
Kanka ayıyı tercih ederdim ben. Ben ayıyı tercih ederim. Ben o adamın karşısına çıkmam kanka. Ben ben ayıyı tercih ederim kanka. Benim umurumda.
Ayı çok tatlı oturuyor ya.
Evet abi o masum belki bir şekilde kulağına işte bal var bende falan diye fısıldarım.
Evet. Anlaşırız.
Belki bir manipüle ederim onu orada ama o adamı hiçbir şey manipüle etmeyecek, anladın mı? Sapık gibi bakıyor abi, ne kadar da uysal.
bu ayıyla ringde kalacak.
Şaka mı bu? Kanka yok. Tamam, bu niye burada?
Ve ayının tehlikesiz olduğunu düşünüyorsan düşünme. E, çünkü sıradan bir insanı paramparça edebilir.
Tırnaklarını
Amma büyükmüş ha.
Pekala Tom, nasılsın?
kestiniz mi?
Bence iyi ama fazla bakmayalım.
Karar verme zamanı geldi. İşin ucunda yüz
Abi bir ayıyla güreşmenin nasıl bir hissiyat olduğunu ben çok merak ediyorum ya. Benim galiba en büyük heyecanım o olacak. Gerçekten çok merak ediyorum nasıl bir hissiyat. Ama böyle hani hani o dişleri olmayan, o tırnakları olmamış hali falan var ya. O, o halini çok merak ediyorum ya. Nasıl bir hissiyat? Ya ne, neyden merak ediyorum biliyor musun? Ç- karşısında o kadar güçsüz hissetmenin verdiği hissiyatı çok merak ediyorum. Hani hiçbir şey yapamıyorsun ya ona.
Hımm.
Ama kanka Bak chat. Bir hata yapar da o boynu bana verirse onu orada uyuturum. Bak. Hata yaptı, sağ yaptı, sol yaptı, kaçtı. Şuradan elimi bir geçirdim kanka o boynuna. Bak kafasını bir kaldırdım. Şuradan bir sıkmaya başlarım. Onu var ya bak uyuturum orada, uyuturum.
Sonra uyanırız abi işte.
Sonra bir, bir kalkarım. Aynen buradan abi. Buraya kadar alçıdayım. Nasıl oldu? O da fena değil mi falan durumu diye sorarım bir de.
Bin dolar var. Sumo güreşi.
Yerden yere vur. Tabii oğlum makaradayız ya. Mümkünatı var mı amına koyayım? Boz ayı ya. Nasıl kafa kafaya gireceksin onu?
Mi yoksa boz ayıyla mı güreşeceksin?
Boz ayı neden bu adamdan daha tatlı duruyor oğlum? Bak şu an delirdim ya.
Sana doğru geliyor.
Kesinlikle.
Bak heyecanlandı.
Köşede hiçbir şey yapmadan
Hareket halinde.
Tamam şey ayı ayağa kalktı. Yanına asla gitmem.
Oh.
Tamam seni seçtim kanka.
Onu mu seçtin?
E mecburum tabii. Bozayıyı mı seçseydim yani?
Hayat sigortan falan var değil mi?
Bir şey söyleyeyim. Dublaj tam uymuş amına koyayım.
Hayır yok. Sigortam yok.
Nick ölmesin diye maç öncesi hazırlık için kendisine gerçek bir sumo koçu ayarladım.
Dizlerini kırıp ayaklarını şöyle sürmelisin.
Ee, hazır mısın?
Yetti kafi iki adım yeterli.
Ringe çık bakalım. Hadi tamamdır tamam gel hadi. Ortaya gel şimdi. Nick bu yarışmayı kazanabilmen için kırmızı çizgiyi geçmeden Rami ile bir dakika boyunca güreşmen gerekiyor. Süren dolmadan çemberin dışına çıkacak olursan bir kez daha her şeyi kaybedeceksin. Maça için yere değdir.
Çok adaletli bir savaş olmuş bu arada.
Adam çıkarsa?
Aklın başında mı senin?
Çok adaletli bir, savaş.
Bulaştın bir Hadi yapalım şunu.
on beş saniye bile dayanamaz.
Tamamen koyman gerekiyor. Evet tamamen koy.
Kanka Tom'dan daha beter sesler çıkartıyor.
Nick mindere dokun.
Dur dur dur.
Mindere dokun Nick. Hadi.
Tamam peki tamam tamam tamam
Hadi.
Dur, hayır,
dur dur dur, dur bir saniye dur.
Başladı.
Lütfen dur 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 dur.
Nick mücadele et Nick mücadele et sırrı.
Kemerinden tut kemerinden yakala Nick.
Nick.
Aa, boğuyorsun beni dur.
Nick'le dalga geçiyor. Resmen oyun oynuyor.
Nick on beş saniye dayandın.
Adama sarılıyor musun? Bu ne böyle?
Şaka gibi şuna bak dev gibisin.
Hadi, hadi ama dostum.
yirmi saniye Nick. Sürenin yarısı geçti sayılır. Sürenin yarısı geçti bak.
Nick yapma karşı koymalısın. Nick mücadele et. Mücadele et Nick.
Oyun oynuyor.
Al.
Ah. Ah. yirmi saniye. Nick parayı kazanmak üzeresin.
Ayı da arkada oynuyor.
Nick.
Nick. Adamla oynuyor. Foto finish belirler. beş saniye.
üç, iki, bir. Çizgiyi geçti işte. Hey, iyi misin? Bir dakikalık süre dolmadan elini uzatıp kendin çizgiden çıktın.
Ah! Kanka bu adam insan gibi görünen bir hayvan.
Dünyanın en hızlı adamına yenilmiştin.
Ayıyla da vs atsın abi o zaman.
Şimdi de dünyanın en iyi sumo güreşçisine Çok üzüldüm.
Ayıyla vs atsın.
Bu yüzden sana hediyem kazandığın için on bin dolar. <laughs>
Orospu.
Ezik.
Vay be. Çok iyi be.
Ezik.
Çıkışa gelsene.
Abi manfight falan amına koyayım adam.
üç yüz armorlı Malphite yine A D C ile.
Gelsene.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum. Kayyan.
Bence bu videonun kelimenin tam anlamıyla en büyük yarışına geçebiliriz.
E abi hani ayı ile V S?
Ve ortamı rahatlatmak için komedyen Trevor Wallace'ı da davet ettim.
Ayı boş yere gelmiş.
Ya.
Trevor, göz bandını çıkart hadi.
Oho!
Herkes filin farkındadır herhalde.
Bu fil dünya üzerindeki en iyi ressam fil oluyor. İşte tam bu yüzden bir sonraki etabımızda boyama yarışı yapacağız. İkinizin de istediğiniz şeyi çizmek için on dakikanız olacak. Hanginiz daha iyi bir tablo çizebilirse şaheseriniz gerçek bir sanat müzesinde sergilenecek.
En iyi olan
Ha.
en iyi fil kazansın.
Hey, ot yemesene be. Çim biçmek için fil alın derim.
Fil resim mi çizecek?
Ah, kulağıyla şaplak attı bana. Ha, resim yapmaya başladı. Biraz bekleyelim.
Avans veriyorum da.
Hey, tamam sen de geç hadi, başlamaya can atıyor. Üç, iki, bir, süreyi başlatın. Bu kanalda ilk kez bir filin resim yapışını izliyoruz millet. Bu yüzden eseri en sonda göstereceğiz. Boya, ha, benim boyama.
Jimmy, ne resmi yapayım?
Devasa bir okul.
Tamam. O zaman işe sarımtırak bakırla başlayalım.
Seçtiğin renk bu mu?
Kanka, okul ne renk olur ki?
Ha, hadi bakalım. Ha, fırçası düştü. Motive edelim. Portakal.
File yemek veriyorsunuz da bana yemek yok mu? Feastables falan yok mu?
Feastables göndersenize.
Alın bakalım.
Az laf çok boyama, ye şunu.
Ha, çikolata olmasın ama alerjim var.
Ha?
Tamam, beş dakika kaldı Trevor.
Evet, evet. Bob Ross Peru'm gelsin.
E nasıl olacak o?
Odaklandı.
Karşınızda Bob Floss.
Hadi canlan biraz. Çabuk. Bu adama yenilemezsin. Aa, evet, aferin sana.
Ne kadar kaldı?
Ya, dört dakika.
Hey, süre geçiyor Bob Ross. Evet, şu an sarı bir kütlemiz var.
Hayır, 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 hayır. Cip çiziyorum. Aha! Şuna baksana.
Tamam hadi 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 boya. Aa, beni değil, önündekini boya.
Aa, yol tabii. Yol da var.
Bir de güneş olmalı.
<laughs> Dur, sarı boya versene. Budur işte. Ressam mısın be?
İki dakikamız kaldı. Odaklan bakalım. Süper gidiyorsun. Bence fırçayı sevmedi.
E, galiba olmuyor dostum.
Trevor, vaktimiz azalıyor.
Kanka çok kötü oldu ya.
Sanatına inan.
Bunlar normalde tuğla ama pencere gibi oldu.
Yardım edeceğim. Vaktimiz azalıyor. Hortumlu itfaiyeci gibi oldum. Bir dakika kaldı bu arada. Bence kazanabiliriz.
Bir file yenilmek üzeresin şu an.
Sanki cenazede resim yapıyorum ya.
Şimdi de bütün eserlerini attığı imzasını bu tabloya dağıtıyor. Üç, iki,
Hadi devam et.
Ya hata yaptım, öyle çizmeyecektim ki.
Çok merak ettim oğlum, fil ne yaptı ya?
bir, süre doldu.
Ben de.
Hayır.
<laughs> Tamamlayamadı.
Ama bu sanat eserlerini değerlendirmeden önce birazdan gerçek bir çitanın dünyanın en hızlı arabalarından biriyle yarışmasına şahit olacağız.
Abi hentai mi çizdi acaba fil ya?
Ama şimdilik bu tabloları değerlendirmesi için otuz yıllık deneyimi olan bir profesyoneli getirdim. bir ile on arası bir puan vermen gerekse bir kötü on iyi.
İki.
iki mi?
İki.
Tamam.
İki. O da
Bir ergenin elinden çıkmışa benziyor. Belki de sanatçı içindeki çocukla bir bağ kuruyordur.
Vay canına. Ho ho.
Sanatı konuşun, sanatçıyı değil.
Hey, jüriyi etkilemek yok.
Ve şimdi dünyanın en iyi ressam filinin şaheserini görücüye çıkarma zamanı geldi.
E, yarram gibi <laughs> çizmiş kanka.
Ebo yazmış lan.
E bu mu yani? Bu sanat bu mu amına
Ebo yazıyor orada bak.
Oha is the baby like the mana. Oha bezo.
Tablo değil palyaço kusmu.
Bunu kendi başına yaptı. Nasıl buldun?
Bu tabloda çok fazla neşe olduğunu görebiliyorum. Sanatçının kendi kimliğine karşı dürüst bir tavrı var.
Sanatı sanatçıdan ayıramazsınız. Bu esere on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden sekiz veririm muhtemelen.
Vay!
Abi ya hadi siktirin gidin şimdi Paint'ten otururum şimdi götüme bir tane mavi boya sürüp amına koyayım, verin abi bana da o zaman ya.
amı,
Verin abi, o ne çizmiş ki abi şuraya? Ne çizmiş ki yani? Ne yapmış ki abi bu? Abi hiç anlamıyorum. Sanatçı bu arada çocukluğumdaki o küçükken çaldığı dondurmayı aklına getirip buradaki farklı hissiyatları verip beni çocukluğuma geri bir pisiki götürmemiş, almış random atmış böyle ya. Ama bunun bir fili çizdiğini düşünürsek ve sağ taraftakini bir insanı çizdiğini düşünürsek fil daha baskın kanka.
Canına! Trevor bir file yenildin.
Neyse işte ya.
Rakibin kelimenin tam anlamıyla Fortnite dansı yapıyor. Ne hissediyorsun? Tamam bu kadar yeter, iyisin, dinle.
Sen yağmur ormanına geri dön.
Ve söz verdiğimiz üzere Ayla'nın tablosunu gerçek bir sanat müzesine asıyoruz.
Fevkalade.
Acaba bunun bir fil tarafından boyanmış olduğunu fark eden olur mu? Neyse, bir sonraki etapta dünyanın en iyi askerleriyle yarışacağız. Beni öldürmeniz ne kadar sürer?
otuz saniye.
Korkutucu tipler. Ve bu devasa hurda sahasında dünyanın en iyi arama köpeklerinden biri olan Odin'den ne kadar saklanabileceklerini göreceğiz. Ne kadar dayanırlar sence?
Muhtemelen beş dakika kadar.
Ve herhangi biriniz sabaha kadar bu köpeklerden kaçabilirse elli bin dolar sizin olacak.
Sabaha kadar mı?
Pekala, on dakikanız var. üç, iki, bir, başla. İyi eğlenin. Bu adamlar hayatlarının yarısını düşman esaretinden kaçarak geçirirken bu köpekler doğumlarından beri insanları bulmak için eğitilmiş. Bu yüzden askerler sabaha kadar dayanabilirlerse çok şaşıracağım.
Şuradaki sota yerimize geçelim.
En uzun süre saklanan ben olmalıyım.
Bizimkiler kafası kesik tavuk gibi koşuşturuyor. Ben kendimi yormayacağım.
Bu araçların bazılarına sürtüneyim de kokumu biraz kapatsın.
Muhtemelen hepsi zikzak çiziyor ve mümkün olduğu kadar çok araca sürtünüyor olmalı.
Johnny arabalara sürtünerek köpekleri yanlış yönlendirmeye çalışırken Carlos Kokusunu kapatmayı seçiyor.
burada su varmış. Hadi bakalım.
Oh. Köpekleri şaşırtmak için kelimenin tam anlamıyla nehre dalıyor.
Şimdi saklanacağım yere dönüyorum.
Askerlerin çoğu aynı stratejiyi kullandı. Yani köpekleri şaşırtmaya çalışıp arabaya saklandılar.
En doğru yeri bulmam gerek.
Ama içlerinden biri farklı bir yol denedi.
Merhaba, bir ağacın tepesine çıktım. Şu an on beş metrede falanım.
olan.
Buradaki tek ağaç bu. Diğerleri de bu hurdalıkta saklanıyor.
İçimden dua ediyorum ki Tanrı kokumu gizlesin.
Umarım beni bulamazlar.
on dakikalık süre doldu. Sizi bulmaya geliyoruz.
Başlıyorlar. Köpekler avlıyor.
üç, iki, bir. Köpekleri salın.
Fırladılar bile. Hadi.
Evet, değil mi? Hop.
Evet, köpeği ve davranışlarını takip et. Kokuyu yakaladığı an anlarsın, burnunu kaldırır.
Köpekler nasıl böyle iyi koku alıyor?
Buna olfaktör deniyor. Burun ne kadar uzunsa köpeklerin o kadar çok koku alma organı oluyor.
Burası güzel ve rüzgarlı. Yani kokumu alması zor. Yerden yüksekte olmam bence avantaj.
Unutmayın, burası çok geniş bir alan. Yani köpek hangi kokunun insan olduğunu, hangisinin de daha önce buradan geçmiş biri olduğunu sistematik olarak ayırt etmek zorunda.
İyi de kokunun kesildiği yeri görecek ya. O ağaçta olanı bulacak bence abi.
Alarm!
Kokunun kesildiği gibi kafayı kaldırır yani direkt böyle.
Ha, tamam, kalın. Bekleyin.
Bir şey buldum sanırım. Aa, kapılar kilitli değil. Oo!
Enselendim.
İlk bulunan sensin.
Şaka gibi ya.
Köpekler avladığına göre birini buldular demek.
İnanamıyorum sana. Sage dört yüz beş yüz araba taramış olabilir ama havladığı tek araba buydu ve Andy içindeydi. Teselli olarak bulunan herkes Intel Core Ultra dokuzla güçlendirilmiş Lenovo Legion Pro yedi kazanacak. Bu laptoplar canavar gibi ama dört
Hadi K dokuz köpeğine ver. K dokuz köpeğine ver. Bu, bu ne yapacak? Bunu ne yapacak? G T A altıyı mı bekleyecek? Ne yapacak?
kişiyi daha bulmamız gerek. Hadi devam. Intel'le güçlendirilmiş Lenovo Legion laptopumuzda hurdalığın bir haritası var. Şu tarafı arayacağız. Otobüste biri var mı diye bakacağız. Yoksa buluşma noktasına döneriz.
Olur.
Tamam, planımız belli.
Hadi gidelim.
Buraya geliyorlar. Işığı kapatmam gerek.
Ha, hava çıkmış gibi.
Bu minibüste bir şey olabilir.
Ya bekle, bekle. Sage bu arabaya daha alıyor. Sage bu mu yoksa?
Geri çekil.
İçeride kimse var. Oo!
Enselendim.
Kapıyı açsaydın ya.
Kanka mümkünatı yok.
İki kişiyi buldu Sage.
Bunlardan nasıl kaçacaksın ya?
Süper gidiyor. Üzgünüm ama elli bini kaybettim.
Nasıl kaçacaksın ki bundan?
Ama merak etme, bu yepyeni laptopla her engeli aşabileceksin. İşte içinde Intel olan Lenovo'nun gücü bu.
Güzel, sağ ol.
Evet, hava devam Byron.
Tamam, iki numaralı bulundu. Bana yakındı. Bu da köpeği şaşırtabilir. Yani beni bulamayabilir çünkü az önce bana yakın birini buldu.
Köpekler askerimizi bulmaya çok yaklaştı.
Becky ve Sage az önce buradan geçti.
İnanmıyorum. Arabanın yanından geçtiler ama onu bulamadılar. Vay canına be.
Ama sonra tamamen beklenmedik bir şey oldu. Nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama köpekler bir şekilde bu adamları bulamadı.
Adamlardan biri buraya Red Bull kutusu atmış. Burada sahte bir bulgu var. Biri buraya gelmiş ve gitmiş. Yani tuzak işe yaradı.
Lenovo ve Intel'e bu bilgisayarlar için teşekkür ediyoruz. Siz de laptop alacaksanız şu siteye girin ya da açıklamadaki linke tıklayın. Saatlerce aradıktan sonra bile sanki askerler ortadan kaybolmuştu.
Köpekler gece boyunca aradı ve şimdi güneş doğuyor. Bu insanları bulamıyoruz.
Saat sabah beş otuz.
Aa, bizim çocuk.
Hava aydınlandı tabii ve henüz üçümüzü bulamadılar.
Ama sonra etabın bitmesine dakikalar kala.
Şu anda gerçekten de çok yaklaştılar.
İçeride mi?
Bu aracın içinde kimse var mı?
Arka koltukta biri var.
Birini bulduk.
Oğlum şu adamın canı ne sıkılmıştır ya. Yatmış kanka, gözlerini kapatmış, amına koyayım beni kesin bulamayacaklar diye. Sabah bir oluyor yakınsın, tam kazanacaksın.
Acıkmışsındır diye sana fıstık ezmeli Feastable Cup getirdim. Nasıl buldun peki?
Evet, on üstünden on veririm.
Hadi.
Ve nihayet süre bitince iki yarışmacımız da saklandıkları yerden çıkıyor.
orada.
Çok iyiydi.
Ya uzun bir geceydi.
elli bin doları paylaştıkları için tebrik ediyorum.
Bulamadı lan aşçekini. Harbi bulamadı ya, ben bulur diye düşünüyordum.
Ve şimdi hepimizin beklediği o büyük an geldi. En çılgın insan hayvana karşı yarışlarının ardından her şey bu son etabımıza bağlı. Bu çita dünyanın en hızlı arabasına karşı yarışacak.
Kalkışta belki de.
Bakalım kim kazanacak?
uzun vadede yok ya.
Ha çita. Ha neyse sonra çağırırım. Bu çita kelimenin tam anlamıyla dünyanın en hızlı kara hayvanı.
Şunun bakışına bak ya.
O kadar yüksek hızlara çıkabiliyor ki insanların çita karşısında bir şansı olabilmesi için Formula E yarış arabası gerekiyor. İşte tam da bu yüzden onu yenmek için bir değil, üç araba getirdim. Çita golf arabasına karşı etabı başlıyor.
İyi, ey, ez matchup.
Aa, şuna baksana.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir.
Ez matchup.
Çitayı gönderin.
İnanmıyorum, çok hızlı.
Yaklaşamıyoruz bile.
Bizi ezip geçiyor.
Bize toz yutturuyor.
Artık göremiyorum bile, gitti.
Ha, çita yarışı tamamladı ama biz daha yarılamadık bile.
Ez matchup.
Rezil olduk resmen.
Ağır hard counter.
Bakar mısın? Çita bize mücadele şansı bile vermedi. Daha hızlı bir şey gerekli.
Face to face aracıyla gelmişlerdir.
Diğer aracı gönderin. Hepimiz golf arabasının bu çitayı geçemeyeceğini biliyorduk.
Lamborghini? Is it Lamborghini?
Ama sıradaki etabımız için otomotiv tarihinin en güzel arabalarından birini temin etmek adına hiçbir masraftan kaçınmadım. Minivan Çita'ya karşı.
Who is that Pokemon?
Dolandırıldık.
Is that Pikachu? No, it's Madre Kirada Bombardino Bombardino.
Başla!
Aa, hadi bakalım
Aa, kanka!
Oh, ama bizi çok şaşırttı.
bastır Jimmy, hadi sürsene Jimmy, sür.
Kanka hayvanı kalkışta nasıl geçeceksin ya?
Vay canına, araba
Hemen süratlenmelisin
Ne
ivmelenmiyor bile.
hadi.
Şu an gaz pedalını resmen yapıştırdım.
yapıyorsun ya? Aman tanrım, gitti bile.
Bu araba bir türlü ivmelenmiyor.
Neden minivan seçtik ki?
Yine rezil olduk.
Kesin yenildik.
Ne yapıyoruz ya?
Dur Çita.
Çok adil bir savaş olmuş.
Çita, hey, bitiş çizgisini geçmelisin. Çita tam bitiş çizgisinden önce
Aa, onun sevdiği bir tane oyuncak var herhalde. O oyuncağı herhalde gösteriyorlar. O onu almaya geliyor herhalde.
durdu.
Aa bak orada.
Bizimle dalga geçiyor. Sanırım hayvanlarla çalışırken böyle şeyler olabiliyor.
Bence bize acıdı.
Evet. Ama bu çitanın Formula E arabasıyla yarışmadan önce aşırı ısınmasını engellemeliyiz.
Aga be.
Bu sayede böyle bir imkan doğdu. Çita'ya selam vereyim dedim.
<laughs> Ben almayayım.
Ee,
Mila, ya, ya çitaya dokundum.
İnanmıyorum kanka.
Nedendir bilinmez bu vahşi hayvanla takılmamıza izin verdiler.
şu an yanımızda olduğuna inanamıyorum.
Çok umursamıyor ki.
Gelsene Mili, şu an bir çitayı çağırdığıma inanamıyorum.
Çok büyükmüş.
Biraz sevsene Nolan.
Oh,
Ha Nolan sen dokunma, dokunmandan hoşlanmadı.
Siz resmen delisiniz.
Şaka gibi. Çita'nın devasa bir kediden hiçbir farkı yok. Koca bir kedi gibi.
çok tatlısın.
Çita'ya yarışlar arasında biraz mola veriyoruz. Böylece nefes nefese kalmıyor. Merak edenler için Hayvanları Koruma Derneği ile ortaklık kurduk. Amacımız da bu videoları çekerken hayvanlara etik davranıldığından emin olmak. Çünkü bugün dünyada sekiz binden az çita yaşıyor. Bu yüzden de setimizde tüm bu nesli tükenmekte olan hayvanlara özenli davranılması bizim için çok önemli.
Yumuşacıkmış.
Çita inanılmaz yüksek sesle hırlıyor.
Demek ki bizi sevdi.
Mili bir sonraki yarışa hazır gibi. Yeni etabımız
sekiz bin tane, o sekiz bin tane toplayıp böyle şöyle bir grup seks aslında kurtarır herkesi de. Niye acaba yapmıyorlar öyle bir şey? Bu planlar hep benim mi aklıma geliyor bilmiyorum ama neyse ya, devam edelim.
başlasın. İşte sonunda o an geldi. Hepimizin beklediği o kapışma başlayacak. Şimdi izleyeceğiniz şey insanla hayvanın karşı karşıya geldiği en büyük kapışma. Yarış o kadar efsane ki bu anı illa biri mahvedecekse bari Nolan mahvetsin.
Hadi bakayım.
Modern tarihin en önemli sorusunu cevaplayalım hadi.
Üç, iki,
Normal bir çita bir Formula E aracını geçebilir mi?
bir.
Kalkış belki.
Cevabı öğrenelim.
Başla!
Kalkışta evet.
<laughs> Aşırı hızlı.
Araba çitanın yanından geçip gitti.
İnanmıyorum.
Mili kazanmasa da bir çitanın Formula E Dünya Şampiyonası'nda kullanılan arabaya kafa tutabilmesi bana gerçekten inanılmaz geliyor. Ama ilk araba üretildiğinde, yani bir asırdan fazla zaman önce doğada yüz binden fazla çita yaşıyordu.
Enti.
Bugünse sayıları sekiz binin bile altında. Bu yüzden bu müthiş canlıları korumak bizim görevimiz. Onlar da sınırlarımızı zorlamamız için bize ilham verebilir. Mili şu
Bu yüzden sadece F bir aracını geçen çitalara hayat vermeye imkan sunduk. Evet, geçemeyenlerin hepsi gidecek.
ana kadar gördüğüm en tatlı hayvan.
Haydi bakalım. Sıradaki kontentimiz bu. Başlıyoruz. Güzeldi abi. Harbiden hoşuma gitti. Sardı. İyiydi. Şimdi burası